Merhaba arkadaşlar. TYT Coğrafya kısa bir tekrar testleri dünyanın yıllık hareketiyle devam ediyoruz. Birinci sorumuzda dünya güneş etrafında elips bir yörüngede hareket etmekte. Dünyanın bu hareket esnasında yörüngenin elips değil de çember şeklinde olduğu düşünülürse hangisinin gerçekleşmesi beklenir? Ki şu an elips yörüngede döndüğü için kuzey ve güney yarımkürede mevsim süreleri eşit değil. Eğer bu şekilde olsaydı, yani varsayımdır, elips değil de çember şeklinde olsaydı mevsim süreleri yarımkürelerde eşit olurdu. Yeryüzünde sıcaklık ortalamalarının her yerde olması eksen eğikliği ya da güneş ışınlarının geliş açısının aynı olmasıyla alakalı. O yüzden ben bunu dikkate alamıyorum. Dünyanın yörüngede güneş olan uzaklığı sabit olurdu. Çünkü şu an sabit değil. Çünkü elips bir yörünge izliyor. O yüzden doğru cevabımız 1 ve 3 olarak dikkate alınmaktadır. D şıkkı. Hemen buradan yola çıkarak şunları söyleyelim. Dünyanın güneşe yakınlaşmasıyla güneşin çekim gücü dünya üzerinde artıyor. Bu durum dünyanın yörüngesi üzerinde normalden daha hızlı hareket etmesine neden oluyor. Dünyanın güneşten uzaklaşmasıyla kendi yörüngedeki hızı normalden daha yavaş oluyor. Bakın kendi ekseni etrafında değil, güneş etrafındaki dönüş hızından bahsediyoruz. Buranın altını çizelim ki dünya güneşe yaklaşıyor ki en yakın olduğu tarih gün beri dediğimiz 3 Ocak. 4 Temmuz ise gün öte dediğimiz en uzak olduğu tarih. 3 Ocak'ta daha hızlı dönerken yörüngede 4 Temmuz'da daha yavaş dönüyor. Bu hız değişimi mevsim başlangıç tarihleri ve mevsim sürelerini her iki yarımkürede farklı olmasına neden oluyor. Örneğin baktığımızda yaz süresi kuzey yarımkürede daha uzunken kış süresi güney yarımkürede daha uzun olmaktadır. Bunun işte sebebi elips yörüngedir. Bunun yanında özellikle baktığımızda Şubat ayı işte daha kısa sürede tamamlanması, Eylül ekinoksunun 2 gün gecikmesi ki bakın ekinokslar 21 Mart 23 Eylül. İkisi de 21 değil. Çünkü yaz dönemi yaşadığımız dönem işte ne zaman? Temmuz, Haziran, Temmuz, Ağustos. O dönemde yavaşladığı için daha gecikiyor diğer kısımda gelen. Yani 23 Eylül 2 gün gecikmeli yaşanıyor. Çünkü güneş etrafındaki dönüş hızımız yavaşlıyor. İşte bu dediğimiz gibi dünyanın elips yörüngesiyle alakalı bir durumdur. Ki özetlersek bunu. 1. Güneşe olan uzaklığımız değişiyor elips yörüngenin sonucu. 2. Dünyanın güneş etrafındaki dönüş hızı değişiyor. Ki yakın ve uzak olduğu dönemlerden bahsettik. 3. İşte Şubat ayı daha kısa sürede tamamlanıyor. 28 gün sürüyor. Bunun yanında baktığımızda özellikle Eylül ekinoksunun 2 gün gecikmesinin sebebi de yine elips yörünge diyebiliriz arkadaşlar. Evet, diğer sorumuzda numaralandırılarak verilen yerlerin hangisinde 21 Haziran tarihinde gündüz süresi daha uzundur? Şimdi 21 Haziran'da arkadaşlar özellikle kuzeye doğru gidildikçe güney yarımkürede bu aynıdır, kuzey yarımkürede bu aynıdır. Gündüz süresi ne yapar? Uzar. Ki biz 21 Haziran'da en kuzeye gidersek en uzun gündüz süresini yaşarız. Bir dipnot da vereyim burada. 21 Haziran ya da 21 Aralık tarihlerinde kuzeye doğru gündüz ya da gecenin uzaması, yani o tarihi verdi size, kuzeye doğru gündüz uzuyor dedi. Bu bize yarım küreyi vermez ya da yarım küreyi belirtmekte kullanılamaz. Çünkü güney yarımkürede 21 Haziran'da kuzeye doğru gündüz uzuyor.
21 Haziran'da yine baktığımız, 21 Aralık tarihinde baktığımızda yine kuzeye doğru gidince gece uzuyor. Yani böyle bir cümleden biz yarım küreyi ne yapamayız? Çıkartamayız ama 21 Haziran'da işte en uzun gündüzü yaşıyor. 21 Haziran'da yazı yaşıyor derse bu yarım küreyi verir. Bakın buna dikkat edelim. Evet, A şıkkı dedik bu soru için. Peki yine şeklimizden bakarak yorumlayalım. Örneğin 21 Haziran tarihi verilmiş. Nereden anladım bunu? Güneş ışınları yengeç dönencesine dik gelmiş ve kuzeye doğru ne süresi uzamış arkadaşlar? Gündüz. Ki buradan da net bir şekilde görebiliriz. İşte gündüz süresi uzamakla birlikte gece süresi ne yapıyor burada? Kısalıyor. Bu tarih 21 Haziran. Şekillerde de böyle bir yorum yapmanız mümkün olacaktır. Peki üçüncü sorumuz. Güneş ışınlarının yıl içerisinde dönencelere bir kez, dönenceler arasına iki kez dik geldiğini biliyoruz. Buna göre aşağıda verilen alanların hangisinde yıl içinde güneş ışınları dik açıyla düşmez demiş. Şimdi ne olması gerekir? Şurada tabii benim boylamlarla alakam yok. Çünkü güneş ışınlarının geliş açısı dediğimde enlem faktörünü dikkate almam gerekiyor. 0 ile 23-27 arasındaysa iki defa dik açıyla gelebilir. 23-27'lere tek bir defa dik açıyla geliyor ve bunun dışında dik açıyla gelmiyor. Ki bakarsanız şu 23-27 arasında, 23-27 arasında, 0 ile 23-27 enlemler arasında ama A şıkkında bakın 40-41 demiş. Dönencelerin dışı olduğu için ben doğru cevabımı A şıkkı olarak dikkate alıyorum. Yine buradan yola çıkarak şunu söyleyelim. Bakın dönenceler arasında yılda iki defa dik açıyla geliyor. Örneğin 21 Mart'ta ekvatora dik gelsin ki ne oldu? Buraya bir defa dik geldi. Gidiyor 21 Haziran'da yengeç dönencesine ki bu aralıkta Nisan ayında buraya bir dik geldi ya da Mayıs ayında. Yine 21 Haziran'da dik geldikten sonra buraya tarih ilerliyor. Temmuz ya da Ağustos'ta bakın yine o enlemlere bir defa daha dik geliyor. 23 Eylül'de tekrar ekvatora dik geliyor. Yani bir giderken dik geliyor arada, bir de dönerken dik geliyor. Bu defa da iki dik açıyla almış oluyor. Ama dönencelere yılda bir defa dik açıyla geliyor. Dönenceler dışına ise dik açıyla gelmiyor arkadaşlar. Bu da önemli noktalardan birisi. Evet arkadaşlar, dördüncü sorumuza geldik. Haritada işaretlenen yerlerin birinde yıl boyunca gözlem yapan bir araştırmacı cisimlerin gölgesinin sürekli kuzey yönünde olduğunu gözlemlemiş. Buna göre hangisinde yapmış olabilir diyor. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Dönencelerin arasında kalan yerlerde güneş ışınları hem kuzeyden hem güneyden dik açıyla geldiği için gölge yönümüz hem kuzeyi hem güneyi gösterebilir. Dönenceler arasındaysa gölge yönüm hem kuzeyi hem güneyi gösteriyor. Dönence kısmında yengeç dönencesinin kuzeyinde yer alan bir yer ise gölge yönü olarak hep kuzeyi gösteriyor. Yengeç dönencesi dışında oğlak dönencesi üzerinde ve onun dışında hani bunun güneyinde bulunuyorsa o gölge yönü hep güneyi gösteren bir kısmı dikkate alınıyor. Özetlersek dönenceler arasındaysa gölge yönüm hem kuzeyi hem güneyi. Yengeç dönencesinin kuzeyinde ise hep kuzeyi, kuzey yarımküre için tabi bunu söylüyoruz. Eğer oğlak dönencesinin güneyinde ise hep güneyi gösteriyor. O yüzden burada hep kuzeyi gösterdiği için gözlem sırasında doğru cevabımız 3, yani C şıkkı olmaktadır.
Evet, 5. sorumuzda aşağıda verilen durumların hangisinin ortaya çıkmasında dünyanın yıllık hareketi etkili değildir? Herhangi bir noktaya güneş ışınlarının düşme açısının yıl içerisinde değişmesi arkadaşlar yıllık hareket. Ekvator çizgisi dışındaki noktalarda gece gündüz süresinin değişiklik göstermesi yine yıllık hareket. 21 Haziran 21 Aralık tarihlerinin ortaya çıkışı. Herhangi bir noktada güneşin doğduğu ve battığı yerin ve saatlerinin değişmesi yine yıllık hareket. Meltem rüzgarları arkadaşlar günlük harekete bağlıdır. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı oldu. Yıl içerisinde yine sıcaklık farkının oluşması yıllık hareketle alakalıdır ki D şıkkını doğru olarak aldık bu sorumuzda. Evet, burada da bir testin daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki testte görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.